Bir hızlı da bir de normalde deneyeceğiz. Hadi bakalım. Kimler buradaydı? Ben göremedim az önce. Harikasın. Harikasın abi. Bak bana bununla gel. Ara ara bunlarla gel. 42 bin lira güzel. 1100'ün üstüne yine attı bizi. Çok güzel. Çok güzel. Bu da güzel abi. Bir 20 bin lira daha geldi. Oyunu alıp bunları yapsa bayıltırım onu ben. <laughs> Bayıltırım, bayıltırım. Oyunu alsa yapsa zaten bayıltırım. Ağlar, ağlar burada. Gözü yaşlı kalır. <laughs> Gözler yaşlı olur onda. Şimdi bir şey söyleyeceğim. İki tane atıp böyle <clears throat> pizzanı atmak ayrı bir şey. En az 200-300 bin lira falan öderdi doğru çizgileri atsaydı onları. Ya Allah belanı versin. Akuf'um burada. Bu arada aranızda ben bunu farmlarken son videoya yorumunu atmayanlar var mı? Ladies and gentlemen'ı. Onda bir el kaldırın bakayım, onu da görüp. Arada bir ses duyup ses, gürültü patırtı lazım insana. Ben attım diyor. Atmadıysan taş olasın ya. Yemin ediyorum taş olasın. Şu videoları da yorumlarınızı yapmayı ihmal etmeyin sizlerden ricam. Abi sen niye free spin'e girmek için mücadele, girmemek için daha doğrusu mücadele veriyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Lan dayı gebertirim seni ha. Girsene Fire Archer. Archer Fire. Öyle Robin Hood mu olur lan? Hani sen aha girdi. <laughs> Hani sen zenginden alıp fakire veriyordun. Fakir benim işte, herkes sanıyor beni. Hadi bir bol şansını yazın burada artık. İşte fakir benim. <laughs> Benim işte. Fakir. <laughs> Alınması lazım yani. Hani yani oğlum genel kavramı bu değil miydi bu işin? Zenginden alıp fakire vermiyor muydu? E fakir işte burada. Kendim bizzat buradayım. Ne yapmam lazım yani? Lan oğlum bir tane attın lan oğlum yani başka bir tane daha scatter daha at. Ama ayıp ya. Abi yok bu kadar da değil. Tüh Allah belanı versin. Neyse orada köşede Robin Hood'la bağladı da bir para ödedi. Tüh Allah belanı versin ya. Akuf'um eyvallah. Eyvallah. Eyvallah Gökhan'ım. Ama böyle bu kadarı da pass line lan. Yemin ediyorum.
Aha bir daha girdi. Bak ben fakir, zengin, almak, fakire vermek. Ne anlatayım daha? Daha ne anlatayım? <laughs> Gibi işte. Biz selamını alırız evvela. Biz selamını alalım sevgili dostum sen. Lan ikinci scatter bir kere at lan, bir kere at. Bir kere at, delilik bu. Bu kadar pes. Hayret attın. Manyak mısın? At 3 tane. Bir tane ne lan? Dayı sen vallahi bu ruh hastasına benzettin bizi ya. Tamam bari bir tane daha at son spinde hadi. Son spinde bir tane daha at. Yapma. Etme. Eyletme. Tamam anladık, 31 bin lira. Bir tane daha at. Cafer aleykümse. Vallahi bir tane daha attı. Bunu 3 at lan. Bunu 3 at. Lan yine mi bir? Ne bu bir bir birilerine? Ya Allah belanı versin ya. Arkadaş böyle bir şey var mı ya? Yemin ediyorum bir bir birilerine bağladık lan geceyi. Ya Allah kahretsin seni ya. Tamam oyuna devam et. Abi bir bir birilerine bir insan niye bağlar ya? Vay ben senin babanın bıyığına ya. İnanılmaz lan. Devam et bakayım. Bir de böyle gidelim. Ses var, görüntü mü yok? Arkadaşlar görüntüde herhangi bir sorun var mı? Aslancan, İrem. Görüntümüzde herhangi bir sorun var mı? Ben şuradan YouTube'dan da kontrol edeyim de. Herhangi bir problem yok sevgili dostum. Senin bağlantınla alakalı bir şey olabilir, bilemeyeceğim. Bir yayını bir yenilemeni rica edeceğim senden. Yayınını bir yenile, geri gel sen, sana zahmet. Tamam, okey. Ben de baktım da zaten yine emin olmak adına sizlere de bir sormuş olayım dedim. Süpersin Cafer. Hoş geldin, sefalar getirdin sen de. Sevgili Cafer, herhalde aramıza yeni katılıyorsun.
Bildirimlerini açmanı rica edeceğim. Abi zaten yayın özelliklerinde size bırakmışım. Ben 1080p'ye kadar yayın kalitesi verebiliyorum ama yani bağlantınız neyi kaldırıyor bilemeyeceğim. Ona göre ayarlayın. Düşürebilirsiniz ya da en üst seviyeye çekebilirsiniz. O tamamıyla sizle alakalı bir durum. Birazdan bundan sonra bir Bounty Gold'a %100 geçeceğim birazdan. Bu ara bir şöyle bet seviyelerine bir tık zirvede gideceğiz. Son videoya, son YouTube videomuzda yorum yapmayanlarınız varsa aranızda mutlaka yapın. Kesmiyor beni. 4K. 4K monitör olması lazım. Kaç kişide 4K monitör var? Yaparım yapmasına da benlik 4K yayın <laughs> yapmakta benlik bağlantı olarak da sorun yok. Ya upload hızım 1 gigabit'e yakın. Yani ben yaparım. 4K'lık yayın da yaparım da 4K'lık yayını kimler kaldırabilir? Yoksa 4K yapabilirim rahatlıkla. Niye bencilim lan, ben yapayım da kimde 4K monitör var? Şimdi 4K bir yayını izletebilmem için <laughs> 4K yayını izleyebilmesi için bir adam 4K monitörü olması lazım. <laughs> Download'ı bilmiyorum. Benim için en önemli kısım upload olduğu için upload 1 gigabit'e yakın. Tam 1 gigabit diyemeyeceğim. Harikasın. 53 bin lira para ödedi burada. Hoş ödedi. <laughs> He, bana deme dedi. Okey. La ben de ömür bana diyorsun dedim. <laughs> Telefonda benim aç izleriz diyor. <laughs> Dünya bir sirkten etrafında döner her zaman. Şimdi bundan sonra bir turda hızlı spinde çevireceğim. Sonra Bounty Gold'a geçeceğim arkadaşlar. Ama Bounty Gold'a geçmeden önce bir ya da geçerken bir suyumu tazeleyeyim. Hatta burada bir tazeleyeyim suyumu. Sana <laughs> Gigotite. <laughs> Sana telefon alacağım. 128 Gigotite. <laughs> Sana telefon alacağım. 28 GB. <laughs> Allah belanı versin Batu seni çocuk. Eyvallah, saygılar bizden sevgili Cafer. Saygılar bizden. Sergüven hoş geldin, sefalar getirdin. Bu arada sevgili Batu'yu takip etmeyen arkadaşlarımız var mı aranızda? Bizim müptezel bir Batu'muz var buralarda. Gidelim buralardan der gibi kendisi. Onu da takip etmiyorsanız mutlaka Twitch'ten ve YouTube'dan takip edin. Babalar hızlı spin'e burayı alıyorum. Ve ben geliyorum. Bir suyumu tazeleyeceğim. Geldim, ne oluyor lan? <laughs> Araya bak. Olaya bak olaya. Dur bekle. Anlatmaya gerek yok. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Anlatmaya gerek yok. Tövbekar hoş geldin. Sefalar getirdin.
Aynen oraları götür yani, biz zahmet, biz zahmet, biz zahmet. Ladies gentlemen'ı. Süper benzinimiz var. Şanssız olansa ne koltuk mu çık? Ya, bak her şey koltuğu bırakalım. Soru sendeymiş diyor. <laughs> Damat beklemeye turizm. Oy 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 oy. Ver bakayım. 222 bin liracık. Çok da bir şey vermedi yani. <laughs> Aramızdaki cenabet belli oldu diyor bak Çağla'ya doğrudan. <laughs> Allah kahretsin seni çocuk. <laughs> Aramızdaki cenabeti çözdük yani ha şu an. Cenabet benmişim oğlum. <laughs>